Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 gün önce aldığım, 10 gündür kullandığım Casper Via E30 cep telefonunun tasarımını ve hani özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 10 gündür kullandım. Öncelikle şarjından bahsetmek gerekirse yani bir günü falan çıkardığını söyleyebilirim. Telefondan şöyle göstermek gerekirse şöyle göstereyim. Burada 3 tane kamerası var. Şurada bir flaşı var. Burada bir parmak okuyucusu var. Şuradan baktığımız zaman yan kasası bu şekilde. Şurada tuşları var. Burada şeyler var. Kart okuyucusu var. Şarj yerleri burada. Alt kısmında. Burada bir de kulaklık yeri var. Telefon beyaz ve gayet şık duruyor arkadaşlar. Yani şöyle göstermek gerekirse yani gayet güzel telefon olduğunu söyleyebilirim. Casper Via E30. Özelliklerinden bahsetmek gerekirse evet, 1.8 GHz artı 2.30 GHz hızı var. 4 GB RAM var. 64 GB ROM'u var. 5000 mAh pili var. Ön kamerası 8 megapiksel ön kamera var. Arka kamerası 16 artı 5 artı 2 olmak üzere 3 tane kamerası var. Ekranın genişliği de 6.52 HDR ekranı var. Yani ben gayet memnunum arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman kutunun içinden şarj kablosu çıkıyor, şarj adaptörü çıkıyor, kulaklığı çıkıyor, bir tane silikon bir arkasına sadece arka korumalık kılıf çıkıyor. Bir de ön cam çıkıyor. Casper Via E30 ben öneririm.